Tamamen merhamet, tamamen e, dini boyutta, tamamen devleti, de, tamamen imanı ve bayrağı uğruna çıkan insanlar ve karşı tarafa bir şey yapmak istemeyen insanlar. Bana aradığında dedi ki Fatma dedi, belki de dedi buradan geri dönüş olmayabilir, bana hakkını helal et dedi. Acılar tabii ki kabuk bağlıyor. Ee, kabuk bağlıyor ama içeride yara duruyor. Özlem çoğalıyor, acı azalıyor.
Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Esra Elitaş. Bu programda on beş Temmuz gecesi vatanı için canını veren şehitlerimizin yakınlarını konuk alacağım. Şehitlerimizin hayatlarını, o gece yaşananları, o geceden sonra neler değiştiğini konuşacağız. Bugünkü konuğum şehidimiz Muhammed Fazlı Demir'in eşi Fatma Hanım bizlerle. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Hamdolsun Rabbime, bugünlerimize çok şükür olsun. Allah daha kötü günler göstermesin.
Amin inşallah.
Güzel günler inşallah e, bizleri, sizleri, Türkiye Cumhuriyeti'ni inşallah ümmeti Muhammed'in olsun.
Amin inşallah. Ne güzel bir duayla başladınız. E, Fatma Hanım, e, sizi tanıyabilir miyiz? Nasıl bir ailede büyüdünüz? Nasıl bir çocukluk yaşadınız? Kısaca biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Şimdi bizim ailemiz çok e, muhafazakar bir aileydi.
Hı hı.
E, eşim de ben de M G V gençliğinden e, büyümeyiz.
Hı hı.
Bizim zamanımızda M G V vardı. Gençler orada yetişirlerdi. Hem siyasi hem de e, dini boyutta belirli şeyleri öğretirlerdi bize.
Bir topluluk.
Evet, bir topluluk.
Hı hı.
Yani güzel bir gençliğimiz oldu. E, tabii ki şimdiki gençliğe bakarak e, birazcık daha e, belki geride bilgi olarak. Yani bizim zamanımızda e, bilgiye ulaşım daha zordu. Ama itikadi yönden e, ve imani yönden gerçekten e, şahısları birebir gördükçe daha iyi e, akledip düşünebiliyorduk. Şimdiki gençlik bilgiye daha çok ulaşıyor. Ama imani boyutta yaşayan kişiler e, azaldı gerçekten.
Hı hı.
E, örnek alacak kişiler e, azaldıkça da e, birazcık daha şey oluyor. Bütün aleme yapılanma bozuluyor gerçekten.
Yapılanma mı bozuluyor? Hı hı.
Ee, nasıl bir çocukluk geçirdiniz peki?
Ee, çocukluğumu ben Fazlı'yla geçirdim aslında.
Hı hı.
Yani güzel geçti, beraber büyüdük yani.
Beraber büyüdünüz aslında.
Biz e, çok küçük yaşta, şimdiki ergenlik dönemi dediğimiz e, çocukluk yaşında birlikte olduk.
Hı hı.
Aileler görücü usulüyle e, işte geliş gidiş yaptılar. Biz ne kadar o anda hazır değiliz desek de sonradan olay bu şekilde gelişti ama sonrasında da biz birbirimizi tanıyarak ilerlediğimiz için daha uzun, daha sağlıklı bir şey oldu yani.
Hı hı. Evlilik süresinde birbirinizi daha iyi tanımış oldunuz aslında.
Aynen öyle oldu.
Ee, kaç çocuğunuz vardı Fatma Hanım?
Ee, benim üç çocuğum var. İkisi hayatta, birisi e, babasının yanında diyelim.
Birlikteler.
Evet, birlikteler.
Hı hı. Ee, Muhammed Bey nasıl bir eşti, nasıl bir babaydı?
Nasıl bir eşti derseniz eğer, e, ani iniş çıkışları e, olan birisiydi ama gönül almasını çok iyi bilirdi.
Hı hı.
Yani her insan e, birbirleri arasında çok samimi olan arkadaşlar, anne kız, e, baba oğul aralarında nasıl bir münakaşa olduğunda birbirlerini e, yani o büyük o küçük seviyesini koruduğu müddetçe e, nasıl o se- e, birbirlerinin sevgilerini pekiştiriyorlar aile olarak.
Hı hı.
E, sonuçta küslük olmayan e, ve saygı dolu gerçekten güzel bir ailemiz oldu. Bizde hiç küs yaşadığımı, bir gün bile küs olduğumu ben bilmem. Büyükler derler ya, gerçekten büyüklerin sözünde e, hem tecrübe var hem hikmet var. E, yere tükürür bir Müslüman o kuruyana kadar küstürür. Yoksa daha fazlası bizim için iyi değildir.
Evet, ne güzel söylediniz.
Yani çünkü ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ya, e, Müslümanlar birbirlerine karşı Tövbe suresinde çok merhametli, çok şefkatlidirler ama Allah düşmanlarına karşı bir o kadar gadaplıdırlar.
Hı hı.
Şehitlerimizin birçoğunda da ben bunu e, gözlemledim yani.
Hı hı.
Fazlının ne kadar e, iniş çıkışları sinirlendiğinde olsa da e, çok merhametliydi.
Hı hı.
Yani hiçbir insanı, karıncayı bile incitmeyecek tarzda bir insandı yani, bilemiyorum. E, kaldı ki oradaki yüzlerce şehidimizin elinde hiçbir şey olmadan sadece konuşmak amaçlı gitmelerine rağmen hepsi de e, Allah uğruna, bayrakları ve devletleri uğruna can verdiler.
Hı hı.
Yani şimdi söylüyorlar, e, hani Cumhurbaşkanımız çık dediği için çıkıldı. Asla öyle bir şey değil. Bir insan buradan e, çok sevdiği birisi için bile çıktığında kendini korumaya alarak çıkar. Değil mi?
Hı hı.
Eline e, işte hadi burada, burada bütün erkekler var hani. E, birisi bir kavga olduğunda, e, birisi çağırdığında ya der ben gidiyorum ama neyle gidiyorum der. Değil mi?
Evet.
Öyle bir şey değil işte.
Tamamen merhamet, tamamen e, dini boyutta, tamamen devleti, de, tamamen imanı ve bayrağı uğruna çıkan insanlar ve karşı tarafa bir şey yapmak istemeyen insanlar.
Hı hı.
Buna rağmen insanlar diyorlar ki işte Cumhurbaşkanı çık dediği için çıktı. Asla öyle bir şey değil. Elin öyle olsa der ki ben çıkıyorsam birisini de indirmek için çıkıyorum der, eline bir şey alır gider.
Peki nasıl bir babaydı Fazıl Bey?
Fazlı benim çocuklarım dedi ki, anne dedi keşke dedi diğer insanlar gibi keşke mutsuz bir anımız olsaydı, kötü bir anımız olsaydı. Hani onu kötü an, anımsayacak bir şeyimiz olsaydı, aa şöyleydi böyleydi derdik dedi, biraz geçiştirirdik dedi. Ama bizim e, aile olarak öyle bir anımız olmadı gerçekten. E, tabii ki oldu. E, kavgalarımız, dövüşlerimiz tabii ki e, birbirimizin arasında oldu ama bu saygı ve sevgi ölçüsünde olduğu için hiç uzamadı ve hatırlayamıyoruz.
Hı hı.
Hatırlayamıyoruz yani.
Ne güzel. Aslında bırakılacak en güzel miras yaşanılacak, yaşanılmış güzel anılardır.
Anılar, evet anılar.
İnsanlara, insana en zor anında güç verir, besler, destekler. Ne güzel ki böyle bir aileniz vardı sizin de.
Tabii. Ya iki eş aynı yerde durursa yan yana ama biri önde biri arkada durursa biraz dengesizlik oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki erkek bir tık önde oluyor. Ee, koruma amaçlı, şey amaçlı, hani e, dışarıya karşı e, bir tık önde oluyor. Ama fikir olarak, e, duygu olarak aynı yerde durduğunuzda o aile bütünlüğü çok güzel sağlanıyor.
Hı hı.
Yani fikir uyuşacak yani.
Bir olacak.
İnşallah, evet inşallah e, benim çocuklarıma da, ümmeti Muhammed'in çocuklarına da birbirlerini ruhen tamamlayacak kişiler nasip etsin.
Amin inşallah. Sevginin en güçlü hali güzel bir ailedir aslında.
Evet.
Evet. Fatma Hanım, on beş Temmuz gününe dönmek istiyorum. O geceye. Eşinizin şehit olduğu haberini alıncaya kadar geçen sürede neler oldu, neler yaşadınız? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, o zaman zarfı içerisinde benim bir rahatsızlığım vardı. Ee, bunu daha önce de dile getirdim zaten. Ee, bir hastane olayım oldu. Ee, ondan sonra e, serum takılma olayım oldu. Eşim de benim kız kardeşim e, anestezi teknisyeni hastanede.
Hı hı.
Hastanede kalmayı pek sevmiyorum. Hani kokusu olarak, ortam itibariyle olarak. Dedi ki ben sana kız kardeşini getiririm, serumları da alırız, evde takılırsın dedi. E, hani bir de çıkarıp takıyorum namaz kılma esnamda kendime göre hareket ediyorum.
Hı hı.
Ondan sonra tamam dedim. Akşamüstü işte kız kardeşimi iş çıkışı aldı geldi. Bana serumu e, taktı. Sonra dedim ki hiç unutmuyorum. Akşam ezanı okundu. Dedim ki namaz kılmam lazım e, Songül, hani bir çıkar da abdest alayım. Benim de en sevdiğim şeydir o önde ben arkada namaz kılmak.
Ne güzel.
Sonra yemeğimizi yedik, atıştırdık. Sonra e, tabii telefonlara bakmaya başladı. Sonra dedi ki benim merkeze inmem lazım dedi. E, merkezden sonra bana telefon açtı. Dedi ki benim dedi Kısıklı'ya geçmem lazım dedi. E, tamam dedim. Ben evdeyim tabii ki. Serum hala devam ediyor. Ara ara çıkarıp takıyoruz işte.
Hı hı.
Sonra Kısıklı'ya giderken üç dört arkadaşı e, demişler biz de gelelim diye. E, oradan bana telefon açtı. Bir annesini aramış, bir beni aradı. E, sonra kız kardeşi aramış onu. Bir telefon trafiği olmuş aralarında. Bana aradığında dedi ki Fatma dedi, belki de dedi buradan geri dönüş olmayabilir, bana hakkını helal et dedi.
Hissetti.
Evet. Ya ben e, şöyle bir şey var. E, hep derdim hani onun e, biz evlendikten sonra da e, askerlik yaptı.
Hı hı.
E, Kars Iğdır'da böyle beni aradığında çatışma sesleri gelirdi. Ama o hep derdi ben şehit olacağım derdi.
Buna inanıyordu.
Evet, ben de e, derdim ki sen askerden gelmeden ben e, çocuk düşünmüyorum derdim o yüzden. Ravza benim büyük kızım, e, hep o geldikten sonra oldu yani.
Hı hı.
Ben dedim babasını görsün isterim de, derdim. Sonra o geldi, e, bu hala sürüyor tabii ki. E, bizde Kur'an'da Tebük seferi vardır. Sefere çıkılacağı zaman önden gidenler lazım. Arkadan koşanlar da olacak tabii ki ama biz önden gidenlerden olacağız derdi. Ve orada onu hissettiği, bildiği için de zaten arkadaşlarıyla birlikte e, bunu söylüyorlar. El açtı dedi, dua etti. Allah'ım şehadeti bize burada nasip et. Ve söyleyen, e, amin diyen en gür sesli olan biraz yarım yarım söyledim diyor. Ben gazi oldum, diğerleri kurtulmuş zaten.
Hı hı.
E, ve seken kurşun öyle bir hesap yapmış ki Allah'ın takdirine bakın. E, eşimin buradan girip e, arkadan çıkıp yan tarafı sekip ön taraftaki amin diyenin e, kasığına giriyor.
Yani kul ister, Allah verir. Ama kul şer ister, e, Allah der ki sen istedin ben verdim.
Hı hı.
İradeyle kul burada yol alıyor yani.
Aslında Fazıl Bey burada çok istedi şehit olmayı.
Evet, buradaki şehitlerimizin birçoğu seçilmiş insanlar olduğunu ben inanıyorum.
Hı hı. Hayal etmek, arzulamak bir işin başarmanın yarısıdır derler.
Evet, hedeflemek.
Peki siz haberi nasıl aldınız? Nasıl öğrendiniz?
Ben şimdi olaylar bu şekilde e, vuku bulunca, beni arayınca ben dedim ki telefonda, Fazlı dedim, ben seni dedim, tamam çok istediğini biliyorum ama hani okuyorum da, Kur'an elimde okuyorum da, ben seni geri istiyorum dedim.
Hı hı.
Açık konuşmak gerekirse. Geleceksin dedim, sakın dedim işte kendine sahip ol dedim.
Hı hı.
Ondan sonra e, baktım aradan yarım saat kadar geçti. Benim kalbim çok huzursuz oldu. Telefon açıyorum. Açıyorum cevap gelmiyor. Açıyorum cevap gelmiyor. Sonra kendi kendime düşündüm. Kız kardeşimin telefonundan aradım. Dedim ki ben yazınca orada karşıda belli oluyor eşi olduğu. Onun telefonundan aradım kız kardeşimin e, ve başkası açtı işte e, eşimin amcaoğlu açtı. Oraya yakınlar onlar da. Acıbadem Hastanesi'ne kaldırmışlar.
Hı hı.
Songül dedi ablama belli etme, abim şehit düştü dedi. Ondan sonra ben de böylelikle oraya gitmek için aşağı inmiş oldum.
Ölüm de doğum kadar hayatın bir gerçeği ve biz bu gerçeğe ne kadar yakınız. Yakınlarımızdan ya da başımıza geldiği zaman içimizde uyanan duygular çok farklı, tarifi de çok zor. Ee, sizdeki duygular nasıl? Yaklaşık beş yıl geçti. Bu süreçte neler değişti sizde?
Beş yıl geçti, dile kolay. Ama bize iki gün, üç gün. Yani e, bir sene ya var ya yok gibi. Acılar tabii ki kabuk bağlıyor. E, kabuk bağlıyor ama içeride yara duruyor. E, özlem çoğalıyor, acı azalıyor. Yani bizde e, zaman her şeyin ilacıdır derler. Tabii ki ilaç oluyor, Allah kuvvet veriyor.
Hı hı.
E, e, ama tabii ki özlemek çok zor. E, özlemeye ilaç yok.
Evet. O özlem her zaman var.
Yani ilaç olmayan bir e, derde düçar oluyorsunuz. E, iyi ki e, onunla birlikte olmuşum, iyi ki onunla birlikte yol yürümüşüm, e, iyi ki onunla e, bir ömür geçirmişim diyorum.
Hı hı.
Yani bu zaman zarfı içerisinde e, güzel anılmak, güzel hatırlanmak, insanoğlunun en büyük gayesi güzel hatırlanıp güzel anılmak.
Ne güzel eşinizi böyle anmanız.
Kocaman bir iyikiniz olması eşinizin hayatınızda.
Evet.
Fatma Hanım, e, rüyalar e, sesini duyabildiğimiz, yüzünü görebildiğimiz, bir nebze de olsa onunla özlemimizi giderebildiğimiz yer. Siz e, on beş Temmuz'dan sonra eşinizi rüyanızda gördünüz mü?
Birçok kez yani.
Bir tanesini bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi e, benim bir hocam var.
Hı hı.
Allah razı olsun, ben gelmeden önce Fazlı'nın da eşimin de hocasıydı.
Hı hı.
Onunla e, birlikteliğimden sonra hocamı tanıdım. Ama e, hocamın e, Fazlı'nın üzerinde, eşimin üzerinde de benim üzerimde de çok büyük bir etkisi var. E, neden etkisi var? Bize hem anne oldu hem de hoca oldu. Yani e, hem eğitti hem öğretti. Onun için e, Allah razı olsun kendisinden. E, beni, e, ben de, e, bu olay yaşandığında ilk kalbime gelen Kerbela olduydu. E, on beş Temmuz gecesinde e, başa dönüyorum. Konu konuyu açıyor da o yüzden böyle oluyor.
Hı hı. Tabii.
E, Kerbela olayında kardeş kardeşi vurdu. Neden vurdu? Aslında Müslüman, iki Müslüman birbirini vurmuş oldu, kırmış oldu. Neden? Müslümanın Müslümana kanı helal değildir. Ama mevki için, ama koltuk için, ama e, işte mal için her şey bunun içerisine girdi yani. Ve Kerbela oldu. Bizi vuran kim? Bizim içimizdeki insan. Elhamdülillah Müslümanım diyen insan ama münafık. Bize bir kafir öğretildi, bir de Müslüman öğretildi. Ama münafığı atlattılar.
Hı hı.
Münafık seninle benim gibi durur, e, biz de sendeniz der, öbür tarafa geçer, biz sizdeniz der. Ama Allah onu bilir, ortaya çıkarır yani. Şimdi Kerbela olayı oldu. Benim eşimin ilk seneyi devriyesinde hocam e, dedi ki ben Bağdat'a gidiyorum kızım dedi.
Hı hı.
İlk seneyi devriyesinde e, dedim ki hocam dedim kızlar evde tek ama ben sizinle gelsem mi gelmesem mi? Dedi ki kızım Allah'a emanet et gel dedi. Onların sahibi burada çok dedi. Ben de bindim hocamla beraber Bağdat'a gittik. Bağdat'ta e, Hazreti Ali'nin makamını ziyaret ettik. Kufe'yi ziyaret ettik. Hazreti Hüseyin'i ziyaret ettik. E, Hazreti Abbas'ı ziyaret ettik. E, Kerbela'yı ziyaret ettik. Ve e, ben Hazreti Hüseyin'i ziyaret etip geldikten sonra e, bir oteldeyiz.
İlk seneyi devriyesinin ilk günü beni arıyorlar, neredesiniz? Eşinizin yerinde işte e, bulunduğu yerde tören düzenlenecek. Dedim ki ben Bağdat'tayım, kızlar ve kardeşlerim oraya geçsinler. Ama e, ben Fazlı'yı benim yanımda görüyorum. Ben bunu e, ayan beyan gördüm yani.
Hı hı.
E, akşam üzeri e, ben bir yataktayım, hocam bir önümdeki yatakta, diğer arkadaşlar karşılıklı yatıyorlar. Tabii dil bilmiyoruz, hastane bilmiyoruz. Ben e, diyorum ki başıma diyorum yorganı çekeyim, ne hocam duysun ne arkadaşlar duysun, hıçkırığımı duymasınlar. Onlar da uyanıp rahatsız olmasınlar. Ben nefessiz kalıp da birden baygınlık geçirecek gibi olduğumda Fazlı'yı gördüm ki e, hocamın başına gidiyor ve şöyle dokunuyor. Hocam kalkar mısın? Ben görüyorum ama. Bakın ben görüyorum ama. Ve e, hocam hemen uykudan kalktı, tamam dedi, Fatma nasılsın dedi. E, ve hocamla yaşadığımda e, dedim ki hocam ne oldu?
Ne güzel.
Dedi ki Fazlı dokundu ve dedi ki kalk Fatma'ya bak dedi.
Peki Fatma Hanım, onu andığınızda aklınıza gelen ilk anınız ne oluyor? Bir anınızı paylaşabilir misiniz bizimle?
E, bizim varlık anımızda oldu, darlık anımızda oldu. Bir gün bir kiradayız, e, kira ödeyeceğiz. İki ay, üç ay birikti. E, annemden e, Allah razı olsun, kendi annem iki çeyrek verdi. Dedi ki kızım dedi, al götür bunları dedi, ödemeni yap. Hiç unutmuyorum. Ben de ona verdim vermesi için. Bir arkadaşı, samimi olduğu bir arkadaşı. O da aynı kirada e, dedi ki oturmuş ağlıyormuş. E, eşi e, elektrik su birikince, e, kesince elektrikler e, şey yapmış. Çocukları da almış annesine gitmiş, demiş ki ben gelmiyorum demiş. Sinirlenmiş yani. Sinirlenmiş, ben gelmiyorum demiş. Ondan sonra o da eşi de düşününce öyle e, demiş ki al bende var demiş. Git demiş öde, aç elektrikleri de çoluğu çocuğu al getir. Akşam eve geldi, şimdi kıvranıyor. <laughs> O baş bu baş gidip geliyor. Ben de diyorum sorun çözüldü acaba, bu adam niye gidip geliyor? Sonra dedim ki ne oldu dedim. Ev sahibi hani artı bir şey mi söyledi? Dedi ki yok dedi, ev sahibini görmedim. Dedim ki ne oldu? E, dedi ki ben dedi çeyrekleri verdim arkadaşıma dedi. Git dedim çoluğu çocuğu getir.
Sonra <laughs> bana bakıyor böyle, ben de ona bakıyorum. Dedim ki, ha dedim sen dedim biliyorsun seninki emin.
<laughs>
Sen de dedim git onları getir, benimki nasıl olsa emin yani kendinden. Dedim ne yapayım dedim, onu gönderen Allah bir daha gönderir dedim yani.
Hı hı. Birbirinize o kadar güveniyordunuz, o kadar bağlıydınız ve o kadar merhametliydi Fazıl Bey.
Yani insan, evet yani çok e, cesur, gerçekten gözü pek bir adamdı.
Hı hı.
E, ha benimleysen tamam der, seni e, muhtaç etmeyeceğim der, elinden geleni yapar. Ama e, varlıkta da darlıkta da insan birbirine kenetlenirse zaten emek ettiğini sever. Bir insan emek ettiğini sever.
Hı hı.
Emek etmediğini sevmez ki. Çabuk kaybeder. Sevemez yani.
Emek olmadan olmaz.
Olmaz, sevgi olmaz. Emek edeceksin ki ona değer veresin.
Sevgi ne demekti? Emek demekti.
Emek demekti.
Evet. Çok teşekkür ederiz Fatma Hanım. Geldiniz buraya kadar, ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Tekrar programa katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.